Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Royal Halı İplik Tekstil ve Mobilya Sanayi ve Ticaret AŞ'nin özel durum açıklaması var arkadaşlar. Biliyorsunuz Royal Halı'nın satışıyla ilgili birçok haber çıktı. Bu haberlerin birçoğunda da ben kendi videolarımda yer verdim. Bugün de tekrardan bir haber çıktı. Zaten satış ilan hikayesine döndü artık Royal Halı'nın. Kamu aydınlatma platformu yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman Royal ve Atlas Halı Ticari ve İktisadi Bütünlüğü ihalesinin 12. ayın 18 tarihinde gerçekleştirilen teklif verme ve açık arttırma aşamaları 12. ayın 18 2020 tarihinde duyurulmuş. Devamında 12. ayın 23 2020 tarihinde gerçekleştirilen pazarlık aşamasında verilen son teklifinde muhammen bedelin altında kalması nedeniyle fon kurulunun 12. ayın 24 tarihli kararı ile ihalenin onaylanmaması kararı verilmiştir. Yani tekrardan Royal Halı satışı gerçekleşmedi. Muhammen bedelin altında fiyat verildiği için ben de tek firma katılsaydım ben de istediğim fiyattan almaya çalışırdım. Dediğim gibi Royal Halı'nın satışı ilan hikayesine döndü. Bakalım ne zaman satılacak, çok merak ediyorum. Kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.